Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ve Allah Allah Ekber Creeper kapımda bekliyor da. Ee, e, bakın ben ev yaptım yani önceden. Yani bu bunu şey yapacaktım Minecraft. Hani yapabilirdim ama yapmadım. Yani bölümle bölüm bölüm seri işte. Yapabilirdim ama yapmadım yani. Aklıma gelmedi. Şuna bak. Şunları kendi emeklerimle yaptım. Sadece birazını ıı, aldım şeyden. Bunlar da zaten almasaydım daha zor olacaktı. İneklerim var. Ve koyunlarım var. Creeper. İskelet. Ne alaka? İskelet dur. Yapamazsın. Öyle bir iznin yok. Hayır yapamazsın. Öyle bir iznin yok. Abicim. Abicim. Ne yapıyorsun? Tamam sakin. Sakin kanka sakin. Bir seni öldüreceğim sadece. Bir şey yapmayacağım. Çok bir şey olmayacak. Öldüreceğim sadece. Bu kadar ha. Nasıl vuruyor bu? Vurma abicim bak, kalkan olsa şu an ben bunu içinden geçmiştim de. Kalkan yok işte. Böyle ölürsün. Böyle ölürsün işte. <coughs> Şunu yapıyorum arkadaşlar. Bir tane daha olsaydı gösterdim tam. Böyle bunları yapıyorum. Çat çat. Öyleriz. Zıpla. Ne? Tamam. Heh, bunu yapıyorum. Sonra hepsine basıyorum. Kemik tozunu. Çat çat. Çat. Dın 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 dın. Dın dın. Top. Aldım. Şimdi şu kaldı.
Tamam. Nedir? Nedir da öldü mü ya? Ee, böyle on altı tane Ender incisi yapmıştım. Yani teleport oluyoruz ya işte. Ee, onunla ee, yapıyordum. Neydi lan? Unuttum ismini. He yapıyordu. Dur lan. Unuttum ne dediğimi ya. Neyse bir şey olmaz. Bir şey. Şuna, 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 şuna. Biraz X P al alalım. Şuna, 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 şuna. Bu ne? Alıyoruz yumurtaları. Alıyoruz. Ta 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 ta. Oldu. Yedi yedi. Hı, tamam. Benim ama e, bir tane kendimle elmas kazma var. Kendi emeğimle. O da. O kendi emeğimle. Yani hepsi kendi emeğimle. Hiç yaratıcıya falan geçmedim. Koyunlarımı şeylerimi, ineklerimi gördünüz. Bir. Al şunu. Lapis, lapis, lapis. Lapis yok. Lapis yukarıda mı? Lapisi almam lazım. Yoksa ben büyü basamam buna. Arkadaşlar bekleyin bir geliyorum. Geldim bir şeye bak baktım da. Ben niye iniyorum? Beynim şaştı. Nerede senin o şeyler lapisli? Aa şurada.
Allah pisleri. <laughs> Gir şuraya. Bak. Kırmazlık verimlilik iki. Oha. on bir seviye istiyor. Kırılmazlık bir, beş seviye. Yuh. Yuh. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Kırılmazlık üç. Bu bir de otuz nasıl istiyor beşten? Kırılmazlık iki. Verimlilik iki istiyorum ben. Verimlilik istiyorum ben. Olmaz ki bu. Büyük kitap, büyülü kitap bulacağım köyden. Ay köy bulacağım. Zümrüt de işi de yapacağım ben bir şeyler. Yok ya. Olmaz böyle iş. Ee, biraz şey yapayım. Bu ne ya? Allah Allah. Tövbe. Tövbe. Estağfurullah. Gelin bakalım. İnek. İnek. İneklere vereceğim. İnekler çoğalsın, bana lazım. Derileri lazım. Kitaplık yapacağım. <coughs> Lan. Neyse. Şuradan gir şuraya. Şuradan şöyle topla. Nasıl çıkardım? Ben bir tane yumurtadan dört tane çıkartmıştım. <coughs> Bir keresinde böyle tavuk. Gel. Bir. İki. Dur lan, bebeleri vermeyeceğim. Hı. Kırılmazlık bir basabiliyorum. Tabii ki de basmayacağım. Ben verimlilik basayım. Geleceğim.
Son bir şey daha yapacağım sonra. Finish. Ben de. Sen? Tamam. Ve arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Daha fazla böyle Minecraft videoları istiyorsanız ve normal videolar istiyorsanız yani daha fazla like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum yazın. Arkadaşlar şu şeker kamışı farmı nasıl? üç bloklukmuş böyle. Böyle ama gözlemciye geliyor, kırılmıyor. Böyle piston kırmıyor. Ben mi yapamadım? Olmadı mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim nasıl yapacağımı. Ben yaparım. Malzemeleri ben bulurum. Hadi bay.